Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir içerikle karşınızdayız. Scalpex borsasından önemli gelişmeleri sizlere haber vereceğiz, sizlere sunacağız. Bu arada Moondicator çekilişimizde tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla. Videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın, Kripto Teknik başlıyor efendim. Altuğ nasılsın?
İyiyim Oytun. Evet, senin de söylediğin gibi bugün Scalpex borsasından güncel bir iki haber var. Onları sponsorlu olarak siz izleyicilerimize ileteceğiz. Öncelikle böyle bir Scalpex borsasını hatırlatalım, nedir ne değildir diye. Scalpex yeni taze bir borsa aslında. Çok uzun zaman olmadı piyasaya çıkalı. Bitcoin, Ethereum, X R P gibi paralara future işlemler, yani yüz kat, yüz x kaldıraçta future işlemler, yüz x kaldıraça kadar future işlemler yapmaya izin veren bir borsa. Keza borsanın kendi token'ı var, S X E token'ı. En temel özellikleri bunlar. Bunun dışında tabii ki bir de staking özelliği var. Hem S X E için hem farklı şekillerde stake yaparak Scalpex'ten de pasif gelir elde etmek mümkün. Scalpex ile ilgili genel olarak bir de referans sistemi var. Onu da hatırlatalım. Scalpex'e üye olup sizin referansınızla girip iki yüz elli dolarlık işlem yapan herkes için yirmi beş dolar kazanıyorsunuz diye hatırlatabiliriz. Şimdi gelelim Scalpex'in güncel haberine. Staking ile ilgili haberine diyeceğim bir şey yoksa.
Evet, yani Scalpex borsası aslında sen güzel özetledin. Bir kripto paralarda vadeli işlemler borsası. Yani vadeli işlemlerle ilgilenenler için çok daha farklı özellikleri de bulunan, yani bundan evvelki incelemelerde biz Scalpex borsasının bütün detaylarını anlatmıştık. Çok farklı özellikleri de var ama en önemli özellikleri dediğimiz zaman vadeli işlemler, kolay kullanım ve pasif gelir imkanlarıyla ön plana çıkan bir borsa. Tabii biz bu incelemeleri yaptıktan sonra da bu kendi token'ı S X E token oldukça değerlendi. Yani oldukça değerine değer katan bir e, borsa parası olarak ön plana çıkıyor.
Hı hı. Evet, bugünün haberine gelecek olursak Scalpex borsası dört yeni stake havuzu ekledi sisteme. Bununla beraber iki yüz dolara kadar bonus token'ı, yani yapay dolar kazanabiliyorsunuz. Bununla beraber yüzde kırka kadar da normal S X E token kazanabiliyorsunuz. Çok çeşitli şekilde farklı farklı token kazanma gelirleri var. Mesela U S D T Loot Box Staking diye bir şey var. Kazanırken aynı zamanda işte içinde yüz dolara kadar rastgele dolar ödüllü olan loot box'lar kazanabiliyorsunuz. Veya işte bonus box staking yapabiliyorsunuz ki bu bonusla, bu bonus token aslında sizin borsada işte hediye olarak kullanabileceğiniz, kazandığınızda gerçekten dolara çevirip alabileceğiniz hediye parası. Bunu keza aynı şekilde iki yüz dolarlık bonusu da alabiliyorsunuz. Bir de tabii ki S X C hold edenlere özel bir stake sistemi var. Bunda da yıllık yüzde kırka kadar çeşitli hani vadelerde tuttuğunuzda yıllık yüzde kırka kadar faiz kazanma ihtimaliniz var. Genel olarak işte staking olayıyla beraber parası da biraz daha değer katmaya çalışıyor. Zaten hani borsa paraları ile ilgili genelde en önemli şey bu. Ne, ne kadar fazla kullanım alanı olursa o kadar fazla değer kazanıyor. Aynı şekilde Scalpex'te pasif gelir imkanıyla S X C tutan S X C'nin değerini arttırmaya çalışıyor.
Evet, yani baktığımız zaman bu kadar geniş skalada bir gelir imkanı sunabilen farklı bir borsa yapısı var. Şimdi tabii burada bu dolar bonuslardan bahsettik.
Hı hı.
Bunların biraz e, yapısını da açalım. Burada nedir? Vadeli işlemlerde bu bonus dolarlarla pozisyonlar açabiliyorsunuz. Kaybettiğiniz zaman bonus dolarlarınız gidiyor. E, normal teminatlarınıza, normal varlıklarınıza bir şey olmuyor. Ama kazandığınız zaman direkt bunları gerçek dolar karşılığını borsadan talep edip alabiliyorsunuz.
Evet, keza bonus kısmına girdiğinizde bonus center'da işte deposit yatırma bonuslarınız, işte affiliate bonuslarınız ve tabii ki stake'ten gelen bonuslarınızı da görebiliyorsunuz.
Tabii bu tarz borsalara kaydolurken bu borsaların içerisinde oldukça fazla işlem yapma durumu olduğu için komisyon ücretleri ön plana çıkıyor. Scalpex borsasında zaten en başından itibaren komisyon ücretleri oldukça uygun oranda tutulmuş durumda. Fakat bizim videonun aşağısında açıklama kısmına bıraktığımız link üzerinden eğer Scalpex borsasına kayıt olursanız ömrünüz boyunca bütün işlemlerde de yine yüzde yirmi indirim kazanacaksınız. Demin bahsettiğimiz bonuslara ekstra olarak.
Evet, aynı şekilde işte yirmi beş dolarlık hoş geldin bonusunu da alıyorsunuz. iki yüz elli dolarlık bir kayıt, bir işlem yaparsanız içeride. Evet, Scalpex genel olarak böyle, güncel haberler de böyle. Bu videonun açıklamasında bizim Twitter, Telegram ve tabii ki Scalpex'in linki mevcut. Oradan bütün linklere ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Bol kazançlar.